Fatih Sultan Mehmet hadiste övülen komutan olduğu halde tarihte kardeş katli yaptığı anlatılıyor. Bu olay doğru mu? Ee, bu hususta tarihçiler arasında ihtilaf var. Fatih'in iki tane, iki mecelle olarak e, neşrettiği kanunnameleri var. Ahmet Akgündüz Hoca bunu Fatih'in kanunnameleri olarak yayınladı. Oralara da bakılabilir. yetmiş beş madde var. yetmiş beş maddenin yetmiş dördünün Fatih'e ait olduğu kesindir. Bir madde, işte bu madde, kardeş katline cevaz veren o madde Fatih'e ait midir değil midir tartışmalıdır. Küçük çocuğun öldürülmesi hiçbir şekilde caiz olamaz. Fatih'in kanunnamesinde olan şey, küçük çocukken öldürme olayı değil, büyüdükten sonra padişaha karşı gelirse, ayrı bir baş olmak isterse, halifelik ilan ederse, o gibi durumlarda kardeş katlinin caiz olduğu ifade edilmiş olabilir. Çünkü hiçbir şekilde alimlerin küçük bir çocuğun öldürülmesine fetva vermesi düşünülemez, böyle bir şey caiz olamaz. Yani ileride bu büyürse abisinin başına bela olur, İkinci bir padişah olmaya kalkar, İyisi mi şimdiden öldürelim, tehlikeyi önceden bertaraf edelim gibi bir mantık kabul edilemez. O zaman birçok insanın öldürülmesi caiz olur. Belki şu adam ileride hırsız olacak, şimdiden elini keselim. Filan adam belki haşa ileride zina edecek, şimdiden cezasını verelim gibi bir noktaya varır. Bu saçmalık olur. O çocuğun ileride ne olacağı, padişaha meydan okuyup okumayacağı, ayrı bir devlet kurmaya kalkışıp kalkışmayacağı bilinmemektedir. Dolayısıyla onun öldürülmesi hiçbir şekilde caiz olamaz. Ama büyüdükten sonra padişaha karşı gelirse, Peygamberimiz buyuruyor ki bir imam varken ikinci birisi imamlık iddia ederse ikinciyi öldürün. Hadis sahih. Bir imam varken ikinci imam çıkarsa ikinciyi öldürün. Ama bu daha bebek. Hiçbir şekilde öldürülmesi caiz olamaz. Fatih'in böyle bir şey emrettiğine inanmıyorum. Dediğim gibi belki büyükler için böyle bir şey, asiler için, bagiler için İslam'da böyle bir ceza zaten var. Devlete karşı gelen, isyan eden ve bir imam varken ikinci imamlık iddia eden kişinin öldürüleceği hadislerde zaten var. Bunlar için o kanunname çıkmış olabilir. Kanunnamede anlatılmak istenilen o olabilir ama daha sonraları bu saptırılmış ve değiştirilmiş, yanlış uygulamalar olmuş olabilir.